Merhaba arkadaşlar. Bugün evlerimizde yüksek akım geldiğinde akım koruma prizi, tekli bir priz aldım. Onu anlatacağım size. Yani evlerimizde yüksek elektrik gerilimi olduğundan dolayı ne oluyor? Bizim evlerimizdeki cihazlara zarar verilebiliyor. Hatta geçen bir televizyon aldım, bu büyük, büyük televizyonlar, plazmalarda. Tabii şu andaki televizyonlar, atıyorum çamaşır makinesi, buzdolabı, bunlar hepsi genelde elektronik devrelere çalıştığı için yüksek akım geldiğinde, elektrik geldiğinde bu cihazlarımıza zarar veriyor. Geçen aldığım televizyonda gelen firma yetkilileri böyle bir prizi bana önerdiler. Hani bunu almadığın zaman 2 sene içerisinde eğer yüksek akımdan dolayı televizyonunuz bozulduğunda garanti kapsamına girmeyeceğini söylediler ve sordum priz kaç para? Bana 150 TL'de söylediler. Bunu ben araştırdım, almadım. Kendim 50 TL'ye bir yerde temin ettim. Bunu her cihaz için böyle bir tane almaktansa ben bunu şu grup prize bağlayacağım arkadaşlar. Yani bu grup prizde cep telefonunuzu, işte bilgisayarınızı, televizyonunuzu, ışıldağınızı, şarj aletlerinizi buna bağlayarak yüksek akım koruma prizine herhangi yüksek akım geldiğinde bu cihazları koruyacaktır. Hatta haberlerde çok duyarız. İşte şarj cihazı patladı, işte priz yandı gibilerinde. Bu yüksek akım koruma olmadığından dolayı böyle bir yüksek akım geldiği zaman ya yıldırım çarpmalarında ne oluyor? Bu cihazlarımıza zarar veriyor. O yüzden böyle 50 liralık bir şeyden esirgenip cihazlarımıza zarar verdiğinden 3-4 bin lira bir cihaz şu anda 4-5 bin lira aşağı değil. Televizyon olsun ya da buzdolabı, yeni çıkan şeyler, bunları şu anda almamız şart. Şimdi bunun bağlantı şeklini ben fazla uzatmadan bağlantı şeklini yapacağım. Zaten şurada bu üçlü bir grup prizim vardı. Ben bunu üçlü sunu söktüm. Yani şöyle bir grup priz. Bunu söktüm. Tekli bir fiş bağladım. Buradan da bu yüksek akım koruma rölesini bunu takacağım. Bu fişi. Buradan da şu şeyi hazırladım arkadaşlar. Tabii şu anda elektrik var. Mümkün oldukça önce size söyleyeyim. Elektrik olduğu zamanlar çok dikkat etmeniz lazım. Şartelleri kapatıp şu anda bu üçlü grup prizde elektrik var ama ben bunu çekip böyle çalışacağım. Elektrikleri kontrol edip ondan sonra çalışmanızı yapın. Şu anda bu hazır. Bu da hazır bir şekilde. Biz ne yapacağız şu anda? Şu prizi ben bunu da şöyle kestim bir şeyden, bir üçlü gruptan. Şöyle kısalttım. Bunu bu şekilde uzun da tutabilirsin. Buna bağlantısı yapacağım. Buradan da şu akım Koruma prizimize takacağız. Burada ne olacak? Bu da buna takılı olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Yani elektrik buradan grup prizimize vereceğiz. Buradan cihazlarımızı bir tane fişle tüm cihazlarımızı koruyacağız. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani evinizde varsa üçlü grup prize atıyorum bu akım korumayı, bu üçlü grup prizi bir fişe takarsınız. Akım koruma buna takılır. Üçlü grup prize. Buradan da bir üçlü grup priz daha takmanız lazım. Yani düşün şu grup prizi. O zaman çirkin bir görüntü olur. Yani buna elektrik verdik. Buradan karşı akım korumaya geldi. İşte prize. Buradan da bunun üzerine geçip cihazlarımızı buna bağlamamız lazım. Bir de görüntü kirli olur. Ben daha güzel görünmesi için size direkt şu prizden şunu yine aldım. Bir de alırken arkadaşlar mümkün olduğu kadar cihazlarımızı hani prizlerde cihazlarımıza zarar vermemesi için prizlerde kalın işte şu anda ben 2,5 şu elimdeki kablo 3x2,5 TTR kablo, yani kalın kablo. Yani burada tost makinesi işte genelde akım çok çeken kettle gibi bu cihazları buna rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Genelde evlerimizde bu en çok ince prizlerden, hani fişlerden dolayı yangınlar çıkıyor ya da cihazlarına zarar veriyor. Mümkün olduğu kadar kalın kablolu olan fişleri, güçlü grup prizleri tercih edin. Onları alın. Ve şu anda fazla şey uzatmadan şeye başlayalım. Şimdi bu şeyimiz hazır. Burada elektrik şu tekli fişte. Şunu bağlantısını yapacağım sadece. Bunu hazırladım. Şunu çıkarıyorum şöyle buradan arkadaşlar şeyimizi. Bunlar bazıları bu grup prizlerden şu vidaların yerlerinde alyan vida koyuyorlar. Hani açmasınlar diye. Bunları da şöyle o alyana benzer tekli bakın yıldız değil de düz bir tornavidayla hani o alyanın genişliğinde onunla da açabilirsiniz. Ya da alyan elinize yoksa bunu şu şekilde açtık. Prizimizi şuradan bu bağlantısını yapacağız şu anda. Bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Bakın fazla videoyu uzatmadan şu ortadaki zaten ya işaret var, toprak. İşte bunların şu birisinde faz, birine nötr gireceğiz. Genelde işte kablolarda bunlar genelde sarı kahverengi faz oluyor. Kahverengi, kırmızı, siyahlar faz. Bu mavi de nötr genelde. Burada fark etmez yani hangi birisine takmamız önemli değil. Ama şu şekilde bunlar bağlantısını yapacağım. Şöyle zamanınızı almasın diye vidaları gevşetiyorum. Ondan sonra bağlantısını yapacağım. Evet arkadaşlar, bağlantısını ben hızlı bir şekilde yaptım. Zaman almayın diye tekrar gösteriyorum son şeklini. Burada Kahverengi kabloyu buna bağladım. Ortaya şey var. Toprak. Buradan nötr. Ondan sonra şu kabloyu ne yaptım? Biraz buradan işte tam sıkmadım. Mümkün olduğu kadar bunu iyicene şeyin altına gelecek şekilde, klemensın altına gelecek şekilde sıkın ki fişi, hani bunu çektiğim zaman burada çıkmasın kablolar. Bu çok önemli. Sizin yapmanız lazım. Bunu iyicene sabitleştirmeniz lazım kabloyu. En son evet, bunu da sıktım. Evet, şu anda hazır durumda. Son şeyini, kapağımızı kapatıyoruz. Grup prizimizin kapağını ve şöyle kapattık. Vidalarımızı sıkacağız. Bu da tamam. Şu anda burada, evet, şu anda üçlü grup prizimiz hazır. Yani bunu ben aldım. Hani siz üçlü de elinizde varsa şöyle dediğim gibi bunu almanıza gerek yok. Bazı yerlerde bu akım koruma elektrik akım koruma prizleri satılıyor. Yani bu şekilde dörtlü beşli. Ama araştırdım, 100 liradan 150 liradan aşağı yok. Dediğim gibi bir tane şöyle tekli alıp bir tanesini mutfağınızda mesela buzdolabı, çamaşır makinesi oraya dağıtabilirsiniz. Bir tane şöyle grup prizde. Bir tanesini odanızda kullandığınız cihazları bağlayabilirsiniz. Ben şu anda odamızda kullandığımız cihazları bunu bağlayacağım. Yani her bir cihaz için bir tane almanıza gerek yok. Şöyle bir tane aldım. Son şeyini yapıyorum. Bunu buna taktım. Şeye takıyorum. Burada elektrik var. Bu da seyyar yani. Elektriğe bağlı. Şunu akım korumayı prizini taktım. Bak şu anda elektrik geldi. Tabii bunun içinde elektrik devre olduğu için bu şu anda beklemede. Biraz sonra elektriği biraz sonra verecek. Şurada açık olan kısımda mavi gelecek. Şu anda bunu taksam da buna elektrik gelmeyecek. Biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra bunu şu şekilde arkadaşlar bağlantısını yapıyorum. Şöyle buradan sizin görmeniz için. Bakın. Şu anda ne yaptık? Tekrar size tarif edeyim. Buradan uzatmayla bir tane fişle, dişi fiş, tekli fişle elektriği buraya verdim. Buradan da akım aldığım akım koruma tekli prizi buna taktım. Şu şekil. Buradan da ne yaptık? Oradan elektriği alıp şuradan akım koruma üzerine geçerek altılı grup prizimize bağladık. Şimdi buradan da ne yapacağız? İşte atıyorum şarj, telefon şarjımızı, iki tane işte dedim telefon evde en az 2-3 tane oluyor şarjlarımızı. Şu ışıldağımızın kablosu, ışıldağınkini de bağladık. Arkadaşlar bu bilgisayarın kablosu, birinci bilgisayar. Şurada ikinci laptop bilgisayarımızın kablosu.
Bakın 4-5 tane tek bir tane yer kaldı. Bunu da başka yere kullanabilirsiniz. Şu anda burada akım korumanın üzerinde bakın şu anda elektrik gelmiyor. Çünkü şey bekleyeceğiz. Şuradaki akım korumanın devreye girmesini. Şu şekilde biz bunu buradan da ben ışıldağı da size göstereyim. Hani elektrik gelip gelmediğini şu şekil buna bunu bekleyeceğiz şu anda. Şey gelsin. Ben beklemeyeyim. Kapatıp tekrar şey yapayım. Buradan şu anda elektriğin aşağı içindeki şeyi açılması lazım. Buna vermesi için şu anda burada elektrik görünmüyor. Şeyi akım koruma yani devre kendi devreye aldığı için şu anda evet şu anda elektrik ne oldu? Yeşil ışık yandı. Yani elektrik şu anda prize verdi. Şu anda prizin anahtarına basıyorum. Bakın elektriğimiz geldi. Yani şu anda ne oldu? Biz ne yaptık? Bir tane akım koruma fişiyle yani cihazlarımızı ne yaptık? Hepsini korumuş olduk. Yani cep telefon şarj aletlerimizi 1, 2, 3 işte atıyorum. Işıldağımızı, bilgisayarlarımızı. Ondan sonra bakın en önemlisi de televizyon fişini. Onu da bakayım. Televizyonumuzun fişini de burada unutmuşuz. En önemlisi oydu. Televizyonumuzun fişi de bu. Hepsini buradan 6 tane şeyde kullanmış olduk. Yani bu şu televizyon, plazma televizyon fişi, şu bilgisayarın biri, şu da ikinci bilgisayarın, bu ışıldağımızın, bu şarj, telefon şarj aletinin bu şekilde ne yaptık biz? Akım koruma fişimizi bir tane akım koruma fişi alaraktan 5-6 tane cihazımızı korumuş olduk. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler. Videolarımızı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.